Odadaki en güven veren hareketsiz nesneye gözünü dikip onunla bağ kurabilirsin. Eksterosepsiyon. Dışarıdaki nesneyle bağ kurmak. Derin bir bağ kurabilirsin. Zamanla böyle bir dakikalık bir egzersiz gibi yapabilirsin. Tanımlayabilirsin o nesnenin, örneğin bakıyorsun uzun uzun, diyelim bu şurada bir yerde sabit duruyor. Turuncu, balıklı, boş. Konsantre ol nesneye, bak, connection kur. İstersen gözünü kapat, öyle de hisset nesneyi. Yani her türlü ana geri dönmenin en kısa yolları bunlar. Odadaki mesela 5 nesnenin özelliklerini tarayabilirsin. Gözünle geçebilirsin. En güven vereni seçebilirsin.